Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar.
Hepiniz
Bugün müthiş hem sizin hem de bizim eğleneceğimiz bir video ile karşı karşıyasınız. Ne oyunu oynayacağız?
cezalı, ödüllü baloncuk oyunu oynayacağız arkadaşlar. Hemen oyunu size kısaca anlatayım. Gördüğünüz üzere burada oyuncağımız var. Bunu da Kuzey'e ben aldım.
Gerçekten mi?
<laughs> Kuzey bayıldı bu oyuncağa. Bu özel suyu arkadaşlar. Bu da normal su. Gözlerimiz kapalı şekilde sırayla Kuzey böyle dönüşümlü şekilde gözlerimizi kapatacağız. Diyeceksin ki sağ mı sol mu, hangi tabağı seçersen şansına birinde baloncuk çıkacak oyuncaktan, birinde su çıkacak. Tabii ki ne olacak? Eğer baloncuk çıkarsa her tur yüz T L alacaksın. Eğer baloncuk çıkmaz su olursa ooo
Hayır, iki yüz T L veriyorum.
Oo.
patron çıldırdı.
Ver bir.
Diğeri de ceza mı çekecek?
Diğeri de ceza çekecek.
Arkadaşlar.
Ama diğeri karıştıracak değil mi? Anlamasın diye.
Aynen.
Evet, evet.
Ben hemen size şöyle göstereyim. İyice yedirelim. Ye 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 kardeş ye.
Tamam, yeterli.
Hazır mısınız?
Kameraya yapmasa.
Woohoo!
Tamamdır.
Kameramanı
Şimdi
<laughs>
kapat.
<laughs> şimdi baloncuklarımız gördüğünüz üzere bitti.
İlk ben yarışmak istiyorum.
İlk sen mi yarışmak istiyorsun? O zaman ne yapıyoruz?
Videomuza dönüşmeli.
Başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar birinde su var, birinde de oyuncağın kendi özel suyu var.
Şu anda değiştirmedi. O yüzden biliyorum hangisi.
Değiştirecek.
Değiştirmedim.
Bakma Kuzey.
Bakmak yok Kuzeyciğim.
Birinci tur başlıyor.
Kafanı eğ, eğ iyice.
Bekleyin. Cezayı getir. Hakem.
Ceza ile para ödülünü getir.
Cezayı söylemiyoruz. Sürpriz. Para belli.
Şimdi Kuzeyciğim yavaşça kafanı kaldır.
Evet Kuzeyciğim kalk. Gene ama bakma.
Bakmıyorsun.
Çünkü neden bakmasın? Köpük belli oluyor birinin.
Sağ mı sol mu?
Sağ mı sol mu?
Sağ.
Tamam.
Tamam da alır.
Daldır sağa.
Şimdi ilk önce açabilir gözünü.
Ver bende.
Açsın. Sağ.
Bakalım.
Sağ dedin. Evet.
Bakalım ödül mü?
Yeah!
iki yüz T L.
Woohoo!
Al bakalım iki yüz.
Yaşasın!
Hayat senin güzel.
Lay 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 lay.
Şimdi ben de arkadaşlar şöyle baloncuklar bitti gördüğünüz gibi.
Tamam. Gözlerini kapat.
Şimdi gözümü kapatıyorum.
Cezadan kurtuldun, iki yüz T L'yi kaptın.
Lan. Evet.
Salim cezamızı getir.
Cezayı da görmüyoruz.
Kuzey hemen değiştir yerlerini.
Ya, yatır anne kafanı böyle.
Kuzey hadi hemen yerlerini değiştir.
Getirdim cezayı.
Tamam, yerlerini değiştir. Tamam, tamam.
Tamam.
Sağ mı sol mu Meral?
Bakma.
Sağ mı sol mu? Sağ.
Tamam, aç gözünü.
Bak.
Kameraya yapmazsan sevinirim.
Kamera. Kam.
Havaya yap şöyle ya da sol tarafa yap. Bakalım.
Anne ne bağırıyorsun?
iki yüz T L.
Abi benden hep para gidiyor ya.
<laughs> Halicim bu sefer sen zararlı çıkacaksın.
Patron çıldıramadı. Çünkü patronun parası bitiyor.
Patron çıldırdı.
Geliyor mu?
Evet, sağ.
Kaldır kafanı.
Sağ mı sol mu?
Bakıyor, bakıyor.
Bakıyor, bakıyor, bakıyor.
Yemin ederim bakmıyorum.
Tamam,
Yemin ederim bakmıyorum.
İndir kafanı.
indir kafanı,
Bir
İndir kafanı.
kafanı.
daha yapacağım.
Söyle.
Hayır, bir daha.
Kaldır kafanı. Sağ mı?
Sağ.
Sağ dedi.
Ver.
Baba yalnız senin.
Ya para benden gidiyor abi.
Ne? Pa- kazandı mı?
Bakalım çıkacak mı çıkmayacak mı?
Woohoo!
Ya of.
Kolay da seslerinden tahmin edebiliyorum babacığım. Woohoo!
<laughs>
Bence görüyorsunuz ya.
Hayır, görmüyoruz. Şimdi suyundan biraz eklemek istiyorum.
Ekliyorsun.
Çok güzel.
Evet Meral, sağ mı sol mu?
Sen çok akıllısın.
Sol.
Tamam aç.
Kuzey dediğine göre.
Baloncu. <laughs>
<laughs> İlk ceza.
Ağzınızı açın, gözünüzü kapatın, ağzınızı açın.
Hayır, gözünü kapatma. Acı biber yiyeceksin ye.
Hayır ya.
O zaman limon ye. <laughs>
Aa.
Birinci ceza limondu.
Ay.
Hadi bakalım.
Yiyeceksin.
Aa.
Muz kabuğuyla.
Pa-
Sana var ya çok büyük cezalar çektim.
Parayı almaya gelince alıyorsun ama.
Fişa, şifa.
Ama şifa şifa.
Fişe diyor.
Fişa fişa fişa.
Şifa. Kuzeyciğim, sağ mı sol mu?
Sağ.
Sağ.
Ver.
Hadi bakalım.
<laughs> Korkuyorum.
Salim cezayı hazırla bence.
Ne?
Ceza geliyor.
Korkma söyle.
Cancelo yıkıldı.
<laughs>
Orada Neymar olur her zaman.
Taktiğim nasıldı? Şöyle, şu şekilde.
Ne alaka bu? Bir, bir turluk değil mi?
Kuzey.
Bir tur takacağım.
Bir tur. Benim turum kadar.
Fotoğrafını da çekeyim
Evet hadi.
Hayır çekmesin baba.
her yerde.
Hayır çekme.
Ünlü pop yıldızı Kuzey Yanık kameralarımıza yakalandı.
Şimdi ben de. Evet Kuzeyciğim.
Marcelo olmaz.
Bakmıyorum.
Aga ben bu oyunda olacaktım var ya o.
Evet seç.
Sol.
Tamam aç.
Lütfen. Yes, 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 yes. iki yüz T L alabilir miyim?
No no no. Yes yes yes. <laughs>
Of ne güzel iki tur.
Bitti benimki.
İyi gidiyorduk.
Kaç liran var senin?
Atıyorum. Reji. dört yüz.
Peki hayırdır kardeş?
Benim de dört yüz T L'm var. Şimdi sıra sende.
Vallahi mı?
Eğiyorsun.
Ey. Hey cananım can.
Ne yapıyorsun anne?
Evet, ka- kaldır kafanı.
Sol.
Sol.
Solara mı? Evet oraya.
Evet.
Baloncuk tamam.
Yes! Cezayı getir.
Geliyor geliyor.
Suyu seçti. Acı biber.
Ha, baba yapma baba.
Ver biberi al. Ver.
Ağzınızı açın.
Yiyeceksin.
Hayır ver, ben yiyeceğim.
Ver. O yesin.
Al acı. Acıko.
Ver.
Dövme.
<laughs>
Hadi ye bak. Salim
E,
Ben Maraş
şımarma.
versene hadi.
acı, Maraş acısı.
Ver.
Bak lan başka suratlara.
Al.
Ver.
Şımarma ya.
Arkadaşlar acı macı bu ne bacı.
Yiyeceksin onu tamamen.
Uy, çatır etti oy.
Aa.
Su yok bu arada. Baloncuğun suyunu içebilirsin istersen.
Evet.
Devam edelim.
Evet hadi.
Şimdi çığlık atacağım. <laughs> Ben de.
Hayır.
<laughs> Ne oluyor ya?
Oğlum içme suyu.
Ne yapıyorsun sen ya?
Sağ mı sol mu?
Lan yürüyor şey.
Sağ. Değiştirmedi değil mi?
Yok.
Hadi inşallah para değildir ya.
Ara.
Para olmasın ya.
Para yok ki, şöhret yok ki.
<laughs>
Ceza. Ali hayır, kötü bir ceza getirme lütfen.
Anne, yeter.
Para. Kuzey. Ceza.
Hayır içme.
Ver.
İçme. <laughs> İçmek yok, öyle yok. Ben de limon yedim. İçme. Hayır içmek yok. İçmek yok. Bir daha sakın yapma.
Kuzey bir öksür.
Suratını iki çizikle boya şöyle.
Ver.
Kuzey Galatasaray
İki buraya iki.
Hayır, istediği gibi yapabiliyor.
yaz. G S yaz G S.
Bırak.
Fenerlerin yüzüne G S.
Kuzey sakın.
Evet Galatasaray.
O nasıl G?
Yazamazsın.
Sağ ol, hayır yapma.
Şampiyon Galatasaray.
Bırak. <laughs> Anne yapma ya.
G S yazamazsın.
Ya G S yazmayacağım.
Yaz nasıl yazıyorsan.
G S yazmayacağım.
Yaz.
G
Ya bana Fenerbahçeli'nin alnına G S yazamazsın.
G S yazmayacağım. <laughs> Kafayı yiyeceğim ya.
<laughs> Yazamazsın.
Anne gerçekten G S yazmıyorum. Git bak. <laughs>
<laughs>
Ya baba.
Hadi Meral.
G S yazamaz benim alnıma.
G S yazmıyorum. Anne hadi ya.
Meral hadi.
Hayır sana ne?
Anne hayır.
Ben Fenerbahçeliyim.
<laughs>
<laughs> Ne yazdın? Ne yazdın? Ne yazdı Ali?
O nasıl sayı oğlum ya?
<laughs> Yazamadın.
Evet,
Kuzey ben Galatasaray
Ya yapma.
Galatasaray.
Galatasaray amblemi çizeyim mi annemin alnına?
<laughs>
Ben çizebiliyorum.
Şampiyon.
Yanaklarım da kocaman <laughs> yazıyor ya.
Galatasaray şampiyon yazdı. Evet, hadi bakalım.
<laughs> Kuzey'in
Tutun baba.
At bakalım.
rüyası.
O da kimin kalemi? Icardi'nin imzalı kalemi.
Woohoo! Icardi bak yazıyor Icardi sana.
Icardi hediye et bunu bize. At.
Söylenmedi.
Söylenmedi. Şampiyon olduğunuz söylenmedi.
Hadi bakalım, devam.
Ben sihirbazım.
Kapat gözlerini. El kafanı. Sağ mı?
Sağ değil sol.
Sol mu sağ mı? Son şansın.
Sol. Solo.
Para gitmesin ya.
Oğlum hepsini batırsana.
Yandı.
Düz batır, düz.
Tamam tamam düz. Öyle batırıp çekmen yeterli.
Hazır
Oyun, oyuncular
Evet.
mısınız?
üretti.
Şöyle yapalım da.
<laughs>
Easy for.
Patron neye seviniyorsun? Paran gidiyor.
<laughs> Easy for me to.
Para gidiyor, ben seviniyorum. Hadi bakalım.
<laughs> Sinirlendim. Ver bakalım.
Senin kokun var.
Şimdi bende.
Para gidince üzülüyorum ya.
Ben ne dedim arkadaşlar? Acı değil dedim.
Evet hadi.
Hala acı sürmüyor.
Hadi hadi. Hızlı hızlı hadi bakalım.
Ben cezayı getireyim de ben de ceza alayım.
Tamam.
Sağ.
Tamam.
beş beş on.
Baloncuklar gelsin. Patron. iki yüz T L mi alabilir miyim patron?
Adam bak diyor.
Patron. iki yüz T L mi alabilir miyim?
Ceza getireyim.
Ne ceza? Hayır.
Zeytinyağı.
Ay inanmıyorum. Hayır ben yemek istemiyorum onu. Şimdi sen yiyeceksin onu.
Yemek.
Hadi bakalım. Evet. El kafana.
Kafana ka ka- kaşlarıyla kaldırıyor şeyi.
<laughs>
Şapka havaya kalkıyor.
Sağ mı sol mu?
Sol.
Ya parayı bilmeyin ya.
Kaldır kafanı. Hadi bakalım. Şöyle sadece bandır.
Hop biri bop biri bop bam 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 bam.
Öyle yapmana gerek yok. Sadece bandır.
Hangisinin üzerine kapatsam?
Ya hadi ya. Of ya.
Oha!
Patron, biz zengin olduk patron.
Numara mı yapıyorsunuz ya?
<laughs> Bütün paranı alacağız.
Lan.
Al bakalım.
Baba kapatalım.
Senin kokun başka. Boşver iki yüz lira.
Biraz köpük doldurun ama.
Tamam, köpük dolduracağız. Su da dolduracağız.
Ben doldurayım dur.
Dur dur karıştırma, hangisiydi?
Şu soldaki.
Onu çok içesim geldi.
İç o zaman.
Şimdi su da dolduruyoruz.
Çekil anne.
Masamız battı ama olsun.
Macchiato mamma mia. Go.
Tamam yeter. Yeterli. Kapat ağzını.
Kuzey sen bana, bana onu versene.
Al.
Şimdi ben de Kuzeyciğim.
Bana çalkalandı.
Kafamda şu anda anlayabiliyorum. Aa, karıştı kafam şimdi.
Tamam.
Kafamda şu anda anlayabilirim.
<laughs> Hadi.
<laughs>
Bak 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 bakmaya çalışıyor. Geriye.
Yok. Sağ. Ay so, sağ.
Tamam.
Sağ. Hazır mısınız?
Ya para gitmesin artık.
Patron, hazırla parayı.
Yüz yıl önce yaktın ateş.
<laughs> Patron hazırla cezayı. Geliyorum.
Hayır.
Yüreklerimizde yanıyor.
Kuziş, niye böyle yapıyorsun?
Bence bu sefer sen peruk tak.
Ben mi peruk takayım?
Evet.
Gönder baba.
Takmadığın için peruk cezası iki kere olabilir.
Uy Muslera.
Bu peruğu da seviyorum ben.
Bundan sonraki cezayı söyleyeyim mi?
Kocacığım, bana bir sarı sarı şarkı söylesene.
Sarı sarı kimin yarı en güzeli benim sarı yarı.
Hayır. Sen dedin ki diğer ceza.
Canım benim, bu bizim Ali abinizle
Diğer ceza hayır.
Hayır sus, bundan sonra zeytinyağı.
şarkımızdı.
Hadi.
Nasıl?
<laughs> Kıyamadı bana.
Oyna. Ya.
Sarısına kıyamadı.
Hadi.
<laughs> Şimdi Kuzeyciğim kapat gözünü.
Kuzey bakma lütfen.
Sağ mı sol mu? Aa, daha yapmadım.
Bakıyor bakıyor uyanık.
İndir, indir kafanı.
Ah.
Uyanık.
Bakma.
Bakma Kuzey. Hadi. Kuzeyciğim bakma.
Evet. Sağ mı, sol mu?
Ben hep ceza istiyorum para gitmesin diye.
Solla. Yolla.
Aç gözünü.
Solla bana yolla. Solla bana yolla.
Patron, para.
Of ya.
Çuk çuk money.
<laughs> Peruğum çıktı.
Sherry sherry lady. Bin liram var.
Benim altı yüz T L'm var.
Hadi. Burada zarara giren ben oluyorum.
Zenginiz para bize.
Benim ne karım var burada?
Bak burada oku bakalım.
Dalgalandı da duruldu.
Dinlemiyorum ben hadi.
<laughs>
Hadi inşallah zeytinyağı.
İndir anne kafanı.
İnşallah zeytinyağı.
İndir iyice. Bak bakıyor.
Zeytinyağı.
Sizi seviyorum arkadaşlar.
Bakma.
Haberiniz olsun. İki kanalımızdan da bildirimleri açmayı unutmayın.
Tamam.
He. <laughs> Sol.
Hadi.
Tepkilere bakacağım. Yeah! <laughs> Patron alabilir. <laughs> Patron ağlayacak. <laughs> Ver bakalım sekiz yüz T L.
Ver anacığım.
Sağ mı? Sol mu?
Sol.
Sol. Al bakalım. Hayır, sol.
Değiştirmedin ki. Değiştirmedin.
Aa, benim hatam.
Kendin kaybettin.
Evet.
Uy. Köpük şov.
Woohoo, baby.
Benden gene para gitti.
Come on, come on, come on.
Senden gidiyor.
Yeter ya, bilerek mi yapıyorsunuz?
<laughs>
bin iki yüz lira anacığıma.
Hadi Meral'cim, sağ mı sol mu?
Sol.
Hadi.
Sol.
Sol.
Ya of ya.
<laughs> Ali ne oldu? <laughs>
Bir elden mi oynuyoruz?
Son el.
Son el.
Yeter.
<laughs> Paralar gitti.
Bu sefer ben annemin başlamasını istiyorum.
<laughs> Ali'ye kışkırtma gibi oldu.
Tamam ilk sen başlayacaksın bu sefer.
İlk sen başlayacağım bu sefer.
Hadi.
Hep ben başlıyorum.
Hadi.
Bende mi yine? Ha, sende.
Anne ilk sen de bu sefer.
Hadi sen de. Hadi bakalım. Artık şu zeytinyağını içme Meral ya.
Ali'cim onu sen içeceksin.
Ben niye içeyim, ben mi oynayayım?
Tamamdır.
Hadi.
Karıştırmaya gerek yok.
Ee, sağ.
Hadi bakalım.
Senin o ses tonundan sanki böyle.
Hadi hadi.
Oo, olamam asla.
Yerine zeytinyağını koyamam asla.
Hayır ya.
Oo. İç zeytinyağını. Oy oy oy
Löp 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 löp
Ali
yarasın
löp
ben içemem onu,
babama.
löp löp.
midem.
Midem
Midem bulanıyor, midem, midem.
Midem bulanıyor, midem midem.
Evet, yarışmanın sonu. Bir ton param gitti.
Woohoo dostum.
Değdi mi?
Değmedi benim.
<laughs>
Hadi anne.
Ay, hem de hakiki zeytinyağı. Aydın yöresi.
Oh yarasın
Aa,
Oh, midem rahatladı.
anneme.
aa, iğrenç.
Müthiş müthiş.
Ama olsun. Karlı çıktım. Şöyle Kuzeyciğim.
Kim karlı çıktı? Kim karlı çıktı?
Kaç liram var?
dört yüz, altı yüz, sekiz yüz, bin, bin iki yüz.
Ben de bin T L. Buradan da patronumuza teşekkür edelim.
Bu oyunu sahibinde de yarışmak ister misin?
Evet.
Ama ağır cezalar.
Ağır ceza olursa olur.
Olur.
Tamam hadi bakalım. Kaç cezalar?
Arkadaşlar
Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, sizleri çok seviyoruz.
unutmayın. Unutmayın. Hoşça kalın.
Mutlu kalın.